Pardus Portföy'den herkese merhabalar. Bugün Mustafa Bey ile birlikteyiz. Mustafa Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim ya. Ya sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim Mustafa Bey. Ee, birlikte ilk yayınımız. Ee, yurt içinden başlayalım istiyorum Mustafa Bey. Ee, şimdi aslında gündemimizde T C M B'nin faiz indirimi kararı var. Ee, piyasada beklenti iki yüz elli baz puan. Ee, sizin beklentileriniz neler? Sizce beklenti karşılanırsa piyasa bu faiz indirimini nasıl fiyatlar Mustafa Bey?
Evet, ya yaklaşık olarak yirmi iki yirmi dört tane analistin hepsi e, faiz indirimi bekliyor. İndirmemesi sürpriz olur bence. E, o zaman piyasaya biraz verirler. Yani bankalar almış oldukları bu haftaki karları e, geri verir. E, bence e, faiz indirimiyle devam edecek. Yani piyasayı zaten rahatlatmak için bir adım olarak attı. Hatırlarsan geçen faiz indiriminde iki yüz elli bir bas, iki yüz elli baz puanlık bir indirim yaptı ama faiz koridoruyla ilgili hamleler de vardı. Dolayısıyla biz bunun etkisini yaklaşık olarak yüz baz puan kadar görmüştük. E, Dolayısıyla ben iki yüz elli baz puan e, bu ay devam edeceğini, bekle gör politikası, e, işte e, biraz daha soğutmaya yönelik adımları önümüzdeki dönemde atabileceğini düşünüyorum. E, en azından bu ay piyasanın beklentilerini karşılar diye düşünüyorum Merkez Bankası. E, şimdi sene sonu yaklaşık olarak e, otuz otuz iki bir politika faizi, enflasyonda yirmi beş olarak beklediklerini açıklamıştı. Bence bu faiz indirimlerinin yanı sıra bu faiz indirimlerine devam edip edemeyeceğinin biz öncü sinyallerini enflasyondan alacağız. Yani enflasyonda işte Ocak, Şubat, Mart yaklaşık altı buçuk, dört buçuk, daha sonra üçlere inen ve üçlere yakınlaşan, e, Mart'ta Nisan'da bir enflasyon bekliyoruz. E, burada Ocak ayı ve Şubat ayı enflasyonu bence oldukça önemli. E, tam, e, işte zamların biraz daha yoğun olduğu, ücret artışları, işte, e, asgari ücrete gelen artıştan dolayı zaten bir ücret artışı beklentisi fiyatlara yansımıştı. Üstüne biraz daha devam etti. E, işte otoyollara gelen zamlar, aslında zamların da pek, e, soğuduğu yok. E, böyle bir dönemde enflasyonist baskıları biraz daha fazla hissedebileceğimiz bir çeyrek geçiriyoruz. O yüzden, e, Ocak ayında, e, altılarda, hatta altıların altında gelen, e, bir, e, enflasyon verisi biraz daha elini rahatlatır ama ben, e, Ocak ayında biraz daha yukarıda bir enflasyon da gelebileceği ihtimalini yatırımcıların göz ardı etmemesi gerektiğini düşünüyorum. E, benim beklentim politika faizinde, e, işte otuz sekiz ve otuz altılarda bu otuz ikili seviyelere yakınsama ancak bu seviyelerde olur diye tahmin ediyorum. Enflasyon beklentisi yirmi beşlerde sene sonu, Merkez Bankası'nın verdiği hedef bu. Ama kırkın altındaki enflasyon otuz beşlere düşebilir ama otuz otuz beş bandının altında her aşağıya indiğinde, e, Rabia, daha da zorlanan, daha da yapışkanlığını hissettiren bir enflasyon göreceğiz. O yüzden e, sene sonu rakamlarını nasıl e, burada e, fiyatlayacağız? Bunlar nasıl piyasaya yansıyacak? Onları göreceğiz. Ama herhalde ilk çeyrekte biz bu faiz indirimlerinin gerçek etkisini mevduat faizlerinde ve ticari kredilerde görmeyeceğiz. Yani bankalar mevduat faizlerini belli bir oranda düşürmek isteyeceklerdir, ist-, düşürmek durumunda kalacaklardır. Burada likiditeye bakacağız. Eğer böyle bir likidite darlığı gibi bir şey olursa piyasada hissedilirse bankalar bu faizleri de, e, indirmekte biraz zorluk çekecekler. Ama ilk önce mevduat faizlerinde bir düşüş, daha sonra ticari kredilerde bir düşüş. Çünkü aradaki swap'tan bankalar faydalanıp para kazanmak isteyecekler. Ticari kredileri düşürmekte daha dirayetli olacaklar, daha isteksiz olacaklar. Dolayısıyla önce mevduat faizleri, ondan sonra ticari kredilerde bir düşüş. Ancak ben birinci çeyrekten sonra, e, yoğun olarak görebileceğimizi düşünüyorum. Yani burada iki yüz elli baz puan, e, faiz indi diye işte kırk sekizlerde olan, e, işte kırk yedilerde getiriyi gördüğünde ya bir puan düşmüş buradan, ben paramı buradan çekeyim de piyasaya sokayım demeyecektir. O yüzden biz bu para piyasası fonlarından ve mevduat faizlerinden paranın piyasaya ve yatırıma akışını bence kırkın altında hissediyor olacağız. Ee, orada işte en azından bu, e, döngüyü kaçırmamak adına erken davranan yatırımcıları işte kırk, kırk iki ve kırkın altındaki bantta piyasa biraz daha yoğun hisseder ama o döneme kadar bence para piyasası fonları ve mevduat faizleri yine cazibesini koruyacaktır.
Çok teşekkür ederiz Mustafa Bey. E, ayrıca Moody's'ten not kararı var yarın. E, beklenti not artışı yönünde, e, görünüm de pozitiften durağına çevrilmesi yönünde. Sizin bu konudaki öngörüleriniz, beklentileriniz nedir Mustafa Bey?
Valla burada da on dört tane yatırımcının, e, ekonomistin, e, görüşü, on üç tanesi, e, bizim notumuzu iki, iki kademe yükseltmişti hatırlarsan Moody's B bire getirmişti. Burada B birden B üç A kademesine bir yükseltim. Görüntümüzü ise pozitiften durağına. Yani ben sizi bu kademeye yükseltiyorum ama belli bir süre böyle durağında bir beklentim var, e, gibi bir hareket bekliyoruz. Bu tabii ki pozitif olur. Özellikle yabancılarla olan temaslarımızın yoğun olduğu bu dönemde işte Sayın Mehmet Şimşek, Fatih Karahan Londra'da yatırımcılarla görüşüyor. E, buna da birazdan değinelim istiyorsan ayrı bir konu olarak. E, dolayısıyla böyle bir dönemde Moody's'in bu kararı yine cebimize pozitif bir etki olarak kalacak. Ama not artışları için evet pozitif pozitif notlarımız yükseliyor. Bunlar işte hem C D S'imizi etkiliyor hem yabancı yatırımcının ilgisini arttırıyor. Yani I C M kurumlarında, e, aracı kurumların, e, özellikle banka aracı kurumlarının ve banka aracı kurumu dışındaki kurumların araştırma birimleri ya da yurt dışı kurumsal yatırımcılarla ilgilenen e, birimlerinden e, konuştuğumuz dostlarımızla ilginin çok yüksek olduğunu duyuyoruz. Yani geçmiş yıllara nazaran son bir senedir artan yoğunlukta bir ilgi var. Bu tabii ki çok pozitif. Not artışlarının buna eşlik etmesi de oldukça önemli. Ama şunu da belirtmekte fayda var. Ee, Rabia, yani e, buraya yatırım yapacak olan hedge fonlar, fonlar, emeklilik fonlarının kendi izahnameleri ve tüzükleri var. Orada diyor ki not yapılabilir seviyede olmayan ülkeye yatırım yapamazsın. Dolayısıyla aslında bizim bu çabalarımız adım adım bizi not yapılabilir ülke seviyesine getiriyor. Biz asıl para girişini, asıl hareketliliği orada görürüz. Dolayısıyla tabii ki çok pozitif. Önümüzdeki dönemde yine bunlar fiyatlara yansıyacak. Yabancıların bakış açısı açısından. E, o yüzden e, ben e, bir artış bekliyorum. E, artmasa ne olur? Piyasaya çok negatif bir etkisi olur mu? Olmaz. Sınırlı kalır. Artarsa biraz daha kısa vadeli bir e, fiyat hareketi görürüz ama hatırlarsan ilk S and P'nin not artışını böyle şeyle bekliyorduk. Yani arttıracak mı, arttırmayacak mı? Bizi bu en kötü seviyemizden çıkaracak mı, çıkarmayacak mı? İşte Moody's iki kademe birden arttırdı vesaire. Bunların bile piyasanın çok yoğun olarak merakla beklediği dönemde bile fiyatlara yansıması çok sınırlı kaldı. Yani bunlar yabancılar nezdinde fiyatlara yansıtılmalı, bize para girişi olarak dönmeli. Onun dışında sınırlı etkisini göreceğiz fiyatlama olarak ama ilerisi için de çok pozitif bir e, olgu olarak cebimize koyacağız.
Teşekkür ederiz Mustafa Bey. O zaman endekse de bakalım isterseniz. Ee, endeks son haftalarda on bin üzerinde kalıcılık sağlayamıyordu. Ee, ancak tekrardan on bin üzerindeyiz. Sizce endeks on bin üzerinde kalıcılık sağlayabilecek mi? on bin üzerinde direnç seviyelerimiz neresi? Genel olarak bir endeks yorumu rica edebilir miyiz?
Ya şimdi biz on binin üstünde bir türlü ikna olamıyor piyasa. Yani kaç defa test ettik orayı. Bakıyorum şöyle grafiğime bir, iki, üç, dört, beş, altı, hadi yedi, sekiz, dokuz, on binli seviyeler diyeyim. Yani dokuz defa, on defa bu geçen Ağustos'un başından beri Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak tam beş ay geçmiş. Bu beş aylık süre içinde sekiz dokuz defa biz burayı test etmişiz. Buradan geri dönüşler kimisi sınırlı kalmış, kimisi, e, dönüşlerin boyu biraz daha derinleşmiş. Ama sonuçta on binin üstünde ikna olamayan bir piyasa olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu iknayı nasıl gerçekleştirecek? Piyasanın üstünde şöyle bir ağırlık var. Her yukarıya gittiğinde piyasa o ağırlığı ve baskıyı daha fazla hissediyor. Nedir bu? Para girişi eksikliği. Taze para girişi. Ee, şimdi e, Maliyet yapan, önceden maliyet yapan endeksyan hisselerdeki e, yatırımcılar beklemede, zararlarına, maliyetlerine geldiğinde birçoğu zaten bunun için kendine and içmişti. Bak vallahi maliyetime gelsin vereceğim diyordu. Onların çıkışlarını görüyoruz. Ee, onun dışında e, piyasa, e, onun dışında hisselerde pozisyonlarını bekleyenler görüyoruz. Yani maliyetime geldi bari biraz kar, şu faizle aradaki zararım biraz e, gitsin diyen e, sıkışmış bir oyuncu kitlesi var. E, kredide olan e, oranımız maşallah hiç düşmüyor. Piyasa en iyiyken de, en kötüyken de, en tehlikeli zamandayken de piyasada krediye karşı e, ciddi bir merak var. E, kimisi siliniyor, gidiyor, yenisi geliyor. E, dolayısıyla o kredideki müşterilerin de aslında e, sınırı dolmuş durumda. E, dolayısıyla e, e, para piyasası fonlarına bakıyoruz. Orada çok ciddi bir meblağ var. Ve para piyasasındaki bu işte üç yüz beş yüz milyarın e, yatırımcısı borsacı. Yani borsadan anlayan, yatırımı bilen, e, enstrümanları kullanan bir kitle var. Dolayısıyla borsacı para piyasası fonlarında, uzaktaki yatırımcı mevduat faizlerinde hala çok ciddi bir alternatif. Pa- taze para girişi piyasaya gelmiyor. E, yabancı keza selamsızlar bandosuna döndü. Geliyor tren, bir türlü o kafile Ankara'dan o heyet gelmiyor. E, biz habire elimizde e, şeyle, e, bandoyla e, bir eşlik edip bunları karşılamaya çalışıyoruz ama orada da bir e, gecikme var. Dolayısıyla piyasanın şu anda ana bence kronik problemi taze para girişindeki sıkıntı. Ben şöyle düşünüyorum, bu faizler gerçekten iyi bir oranda mevduat faizlerinde düşüş görmedikçe piyasa bir yere gidemeyecek. E, yabancı tarafında yapılan temaslara da değinelim. İşte e, elli banka, kırk ba-, e, şey bir banka, e, elli yabancı, elli beş yabancı, kırk yabancı yatırımcıyla orada görüşüyor. Evet, bu sayı çok yüksek ama iki bin on beş yılında ben bir bankanın yüz yirmi toplantı yaptığını hatırlıyorum. Dolayısıyla evet, iki sene önceye göre çok ciddi bir artış var ama önceki dönemlere göre hala düşük ve gelen, e, portföy yöneticileri, e, daha çok, e, Türkiye yatırımcısı, Türkiye ile ilgilenen yatırımcılar ama equity investor değil. Yani hisse senedi yatırımcısı bunların arasında az var. Yani herhalde geçmiş yıllara göre, e, işte iki bin on beşe göre bu aradaki sayı farkı, e, bir çoğunluğu işte hisse senedi yatırımcılarından kaynaklanıyor. Şimdi bu iş böyledir. İlk önce birinci temaslar, bir, burada işler devam et, e, iyi gitmeye devam eder. Merkez Bankası bağımsız hareketine devam eder. C D S'lerimiz kalır. İşte not artışlarını koyarız bir kenara. Dolayısıyla bir sonraki temasta bu sefer ne olur? Ee, diğer, e, fon yöneticileri de gelir. Yani hisse senedi fon yöneticileri de, e, buna iştirak eder. E, Çünkü birimlerinden artık gidip bunları inceleyin e, gibi bir e, şey gelir, direktif gelir. Dolayısıyla bunların hepsi biraz daha uzun vadede. Yani geçmişte yapılan hataların bedelini aslında çok ağır bir şekilde uzun vadede ödüyoruz. Ve bunun kalıcı oluyor olabilmesi için de bu tutumdan, para politikası tutumlarından, Merkez Bankası'nın bu tutumundan vazgeçmememiz gerekiyor. Bence iyi gidiyoruz. İnatla e, iyi gidiyoruz. Şu enflasyon döneminde şu çeyreği de bir atlattıktan sonra bence çok daha rahat olacak. Yabancı e, sermaye para kazanacağı yere gelir. Yeter ki o güven duygusu inşa edilsin. Burada da ben hisselerimizde ciddi bir potansiyel görüyorum. Evet, iki bin yirmi dörtte büyümemizle, büyümemize kaynaklanan e, bir sıkıntı vardı. E, dünyada zaten büyüme rakamları küçüldü. E şimdi yüzde üçlerde beklediğimiz sene sonu büyümesini gerçekleştirme yolunda enflasyonla da mücadelede geri kalmazsak, ki bu gerçekten Merkez Bankası'nın yapmaya çalıştığı çok zor bir şey. Bunu başarıyorsak önümüzdeki dönemde yabancılardan da mevduat faizlerine kaçan yatırımcıdan da ciddi bir para geri, gelişi olacağını düşünüyorum. Puanlamaya gelirsem on bin seviyesi on bin iki yüz var. on bin iki yüzün üstünde artık on bin dört yüz ellilere varan bir boşluğu kapatacağız. Ağustos'ta bırakmış olduğumuz gap'i kapatacağız. Aşağıda dokuz bin beş yüz ana desteğim. Ben dokuz bin beş yüz üstünde kaldıkça piyasa pozitifim.
Çok teşekkür ederiz Mustafa Bey. Ee, şimdi hazır endeksten başlamışken bir bankacılık endeksine de değinmek istiyorum ama isterseniz önce Mehmet Şimşek'in Londra'daki yatırımcı toplantılarına da değinebiliriz. Sonrasında da bankacılık endeksine geçebiliriz Mustafa Bey.
Tamam. Şöyle bir bakalım. Şeyde grafiklerle mi bakalım diyorsun?
Bankacılık endeksine mi?
Bankacılık endeksine.
Yani çok daha iyi olabilir.
Olur. Şöyle o zaman grafiğimizi yansıtalım. Hazır yansıtmışken. Ya bugünkü faiz indirimi bankalar nezdinde e zaten bütün beklentilerin hepsi yirmi dört analist hepsi faiz indirimi bekliyor. Faiz indiriminin olmasının bankalara etkisi tabii ki pozitif olacak ama sınırlı pozitif olacak. Yani bugün o sınırlı yükselişin ardından e, bir miktar gün içi kar realizasyonunda değerlendirilebilir. Şimdi başka hiçbir ortalama koymadım. Bu bizim endeksimizin grafiği. Önce bir endeksten gidelim. Haftalık bazda bırak, bakıyorum arkadaşlar. Haftalık bazdaki endeks grafiğimde şöyle bir boyun çizgimizi de çizelim şuraya. Şöyle bir boyun çizgimiz var. Bu boyun çizgisinin bir sol omuzu var, bir baş kısmı var ve bir tabii ki sağ omuz kısmı var. Şimdi biz e, bu bu haftada bizi takip edenler bilirler. dokuz Aralık haftasından beri burada bir yedi hafta sekiz hafta geçirilmesi gerektiğini düşünüyorduk. Bunun e, yorumunu yapıyorduk. Şimdi burada sekiz haftayı eşitledik. Yani sağ omuzla sol omuz eşitlendi. Artık yukarıya geçecek kadar bence burada gücünü topladığını düşünüyorum. Çok güzel, nizami, kitaplık bir ters omuz baş omuz formasyonu da oluşmuş durumda. Ee, on bin yüz seksen, on bin iki yüz bu bölgelerin üstünde, on bin iki yüz elli özür dilerim. Hatta on bin iki yüz seksen öyle yapalım, kafamızda kolay kalsın. on bin yüz seksen, on bin iki yüz seksen bu bölgelerin üzerinde artık burada görmüş olduğu boşluğu kapatacak endeks, ee, ve, e, yukarı yönlü hareketlerde bence ciddi bir etkisi olur. O yüzden çok kritik bir seviyeyi yeniden test ediyoruz. Ama yatırımcılar şöyle düşünmesin. Ya burada sekiz hafta, burada da sekiz hafta olmuş. Artık endeks yukarı geçecek, patlatacak, öyle bir şey yok. Burada bir sekiz hafta daha geçirebilir. Dolayısıyla evet, formasyon şu anda çok verimli bir hale geldi ama buradaki süre biraz daha uzayabilir. Ee, biz sadece puanlamaya bakıyoruz. on bin iki yüzün üstünde piyasada çok daha pozitif bir görüntü sağlanır. Şimdi garantiye bakalım. Yani endeksine bakmayacağım. Xbank endeksine, hisse hisse gitmek istiyorum. Garantide de hatta şöyle bir Akbank ortalamalarım da gelsin istiyorum. Evet, bir grafik açtığım zaman ikinci grafiği bu, e, uygulamada açmıyor. O zaman şöyle devam edelim. Özellikle Akbank'ta bu yüz otuz altı, pardon garantide yüz otuz altı yüz otuz beş bu bölgelerin üzerinde kaldıkça oldukça pozitif bir görüntü buna eşlik eder. Burada da yatay bir bant hareketinin olduğunu görüyoruz. Buradaki çıkıntıyı, buradaki uza-, uzatmayı bir ihlal olarak alıyorum arkadaşlar. Burayı görmezden geliyorum. Neden? Çünkü yukarıda hedefimi belirlerken garantide yüz otuz beşin, e, üstünde, yüz otuz altı seviyesi üstünde kaldıkça burada hedef seviyem yüz yetmiş bir olacaktır. Yani bu, e, eğer aşağıdan alsaydım bu yüz yetmiş bir çok daha yukarılarda çıkacaktı. Ben biraz daha konservatif, biraz daha tutucu yaklaşmak istiyorum grafiklere. E, ama yüz otuz beşin üstünde çok, e, güzel bir grafik, e, bizi beklemekte garantide. Akbank'a bakıyorum. Akbank'ta da aynı şekilde kritik bir seviye yukarıya geçiliyor. Hemen şöyle. <clears throat> Akbank'ta da bakın, burada da Akbank'ta şöyle yukarıda yetmiş bir seviyesi çok kritik bir direnç bölgesi. Bu direnç bölgesi de yukarıya geçildiğinde burada da bir çanak formasyonu var. Burada da çanak formasyonumu biraz daha konservatif alacağım, biraz daha tutucu olacağım. Buradaki bütün sarkıtları göz ardı ederek yukarıda yetmiş bir seviyesi üstünde Garantide de gördüğüm direnç seviyem doksan iki. Yani burada yüzde kırk, yüzde elli upside'ları görüyoruz. Bu da teknik olarak eğer temelde de uy-, uyacağını düşünüyorum önümüzdeki dönemde yabancılar için bir iyi bir upside. Yani bu yukarı yönlü fiyat hedeflerinde yüzde yirmilik bir potansiyel zaten kesmiyor yabancıyı. yüzde yirmilik bir potansiyeli, e, başa baş noktası olarak alıyorlar. yüzde yirminin üstünde gelen, e, çünkü burada ülke riskini de koyuyor bunun üstüne. Eğer ben burada bir risk alıyorsam, Türkiye özelinde değil, gelişmekte olan piyasalar özelinde, e, bir risk alıyorsam burada en az yüzde kırk, yüzde elli upside'ım olmalı diye düşünür yabancı. Dolayısıyla teknik olarak da buna izin veriyor. yetmiş bir seviyesinin üstünde Akbank, İş Bankası'na bakalım. İş Bankası da şunu yapabilir İş Bankası. Bakın Garanti ve Akbank zirve testini yapıyor. Ama İş Bankası'na baktığımızda İş Bankası'nda da burada çok kritik bir seviye on dört altmış yukarıya geçilmiş. İş Bankası şunu yapabilir. Zirvelere kıran Garanti Bankası ve Akbank'ın arkasında geride kalan hangi banka dediğimizde bir geride kalan banka hareketi yapabilir. Burada da çok güzel bir formasyon yukarıya geçilmiş durumda. Burada da aynı şekilde şöyle bir ters omuz baş omuz formasyonu görüyoruz. Bu formasyon da çok güzel kitabi bir formasyon olmuş. Sa-, düşen bir, e, sol omuz, yükselen bir sağ omuz formasyonu daha da doğruluyor aslında bu formasyonu. Dolayısıyla burada da on dört kırk seviyesi, on dört seviyesi üstünde kaldıkça İş Bankası'nda ilk direnci on beş yetmiş, daha sonra da zirve testi on sekizler görülebilir diyorum. E, bu üç tane bankayı baktık. Bir de ne dersin Rabia, şeyi ekleyelim mi? Hmm, Yapı Kredi'yi. Bakalım mı Yapı Kredi'ye de?
Olur, ekleyebiliriz Mustafa Bey. Bir de Türk Hava Yolu ve Emlak Konut istenmişti. Ee, onlara da bakabilirsek çok iyi olur.
Harika seçimler. Türk Hava Yolu da çok kritik bir seviyeyi yukarıya geçti. otuz iki altmış seviyesinin üstünde Yapı Kredi. Şimdi Yapı Kredi'de benim hatırladığım bu otuz seviyelerinde iki yüz günlük ortalaması da vardı. Çok güzel bir alım yeriydi. Yani Yapı Kredi rahatlıkla buradaki düşüş haftasında, haftalık bazlarda bakıyoruz, burada alınabilirdi. Yapı Kredi'de de şöyle bir avantajı var Yapı Kredi'nin. Yapı Kredi'de çeyreklik bazda yüzde elli bir büyüme bekliyoruz, e, şeylerinde, e, bilançolarında. E, çeyreklik bazdaki en yüksek büyümeyi beklediğimiz bankalardan biri. Onun da fiyatlamasını yapabilir. Yukarıda, e, otuz beş otuz seviyesini de Yapı Kredi'de ilk direnci olarak görüyorum. Sınırım da otuz iki kırk, otuz, otuz iki, pardon, otuz iki seviyesinin üstünde kaldıkça Yapı Kredi'de olumlu fiyat hareketleri devam eder. Yani bütün bankalar aslında bu dip formasyonları olsun ya da zirve formasyonları olsun bunları yukarıya geçmeye hazırlanıyor. Dolayısıyla bankacılık endeksini biraz daha yakından takip etmemiz, e, gerekiyor. Diğeri ne demiştin?
Türk Hava Yolu'na bakabiliriz.
Türk Hava Yolları şöyle uzun vade bir düşen trendim var Türk Hava Yolları'nda. Daha gelmedi ama. Evet. Yine haftalık bazda bakıyorum arkadaşlar. Yani günlük bazdaki grafiklerden daha avantajı nedir? Uzun vadeli haftalık bazdaki grafiklerin. E, bu grafikler e, bakarken size herhangi bir şekilde bir gürültü sunmaz. Yani biz grafiklere baktığımızda o günlük fiyat hareketleri, kısa vadeli hareketler biraz daha gürültülüdür. Dolayısıyla o gürültüyü ortadan kaldırmış oluyor. Şimdi üç yüz seviyesi çok kritik bir seviyeydi bence. Ee, Türk Hava Yolları'nda üç yüz yukarıya geçildi. Ee, dolayısıyla buradaki sıkışma bölgesi, hatta buradaki şöyle paralel alalım. Hatta buradaki şöyle yatay bölgede yukarıya geçilmiş oldu. Ee, şimdi üç yüzün üstündeki ilk direnci üç yüz beşlerde böyle bir e, direnç bulmaya çalışıyor. Şöyle günlük grafiklere geçelim. O direncin nereden geldiğini görelim. Şurada bir e, yatay e, direnci var. O direncin testini yapıyor şu anda. Bu bölgede o yüzden e, biraz tıkandı. Ama yukarıda üç yüz seviyesi kritik bir destek. Pozitifim. Çok pozitif olduğum bir seviye. üç yüz altı seviyesinin üstünde fiyat hareketi biraz hızlanır. Bizi kısa vadede hemen üç yüz doksan, şey üç yüz dokuz doksanlara götürür. Onun üstünde zaten üç yüz on dokuz ve üç yüz otuz seviyesindeki e, se-, e, direnç seviyeleri var. E, jeopolitik risklerin de azaldığı bir dönemde Türk Hava Yolları'nda e, ki hareket e, yukarı yönlü devam edebilir. Ama portföylerde Türk Hava Yolu, T A V çok beğeniyorum. E, bunlar olduğu sürece mutlaka bir sanayi endeksi, pardon savunma endeksinden işte Aselsan'da kalabilir. Ya Aselsan'a da şöyle ben bir değinmek istiyorum. Kusura bakmayın ama gerçekten çok güzel bir grafik. Şöyle T L bazlı, şey dolar bazlı grafiğine geliyorum Aselsan'ın ve arkadaşlar aylık yapıyorum bu graf-, grafiği. Aylık bazda baktığımda Aselsan'da o kadar güzel bir seviye yukarıya geçiliyor ki iki nokta on dokuz dolar sent çok güzel bir şekilde, net bir şekilde yukarıya geçilmiş. Aselsan bu senenin sürpriz hisselerinden biri olabilir arkadaşlar. iki yirmi dolar sent üstünde kaldığı sürece, yani işte bu grafiğe baktığım zaman hareket daha yeni başlamış. Ama T L bazlı bir grafiğe baktığı zaman yatırımcı ya buradan alınır mı diyor. Evet, buradan alınır. Ee, o yüzden iyi bir e, şeyi araştırmayı e, hak ediyor diye düşünüyorum Aselsan. Bir de ne sormuştun?
Emlak konut.
Emlak'a da bakalım. <clears throat> Emlak'a da Evet, günlük grafiklere baktığımda günlük grafiklerde şöyle bir çanak formasyonum var. Bu çanak formasyonunu çizmeye başlayınca yavaş yavaş bu kendini kamaya benzetmeye başlıyor. Şöyle alalım. Burada bir sıkışma bölgesi var. Bu sıkışma bölgesini yakın vadedeki, şöyle bunu uzunluğu kadar üzerine koyuyorum. Yakın vadedeki ilk direnci, daha işte kısa orta vade on altı seviyesi. Hangi on dört otuz seviyesinin üstünde kaldıkça on altıyı hedef olarak görüyoruz. Ama bu grafiği şöyle biraz daha haftalığa çevirdiğimde karşıma farklı görüntüler çıkıyor arkadaşlar. Yani buradaki yatay bant, şunu bir de lineerden logaritmiye almak zorundayım. Şimdi şunları bir şöyle silelim. Tümünü sil diyelim. Bakın burada da bir yatay bölge var. Yani burada yükselen bir trendin olduğunu gördüğünüzü biliyorum ama ben size ilk önce şu yatayı bir göstermek istiyorum. Buradaki ihlalleri de almadım. Her zaman biraz daha konservatif yaklaşıyorum çünkü. Şöyle geldiğimde evet, yukarıda on yedi doksan. Önce on altı sonra on yedi doksan sıralı dirençleri. Geri dönüşlerde bu, e, on iki seviyelerine pek geri döneceğini sanmıyorum ama on üç kırklı seviyelere geri dönmesi de bence burada sıralı alım fırsatlarını oluşturabilir. Bunlar bu haftanın en güçlü grafikleriydi diye düşünüyorum.
Mustafa Bey, çok teşekkür ederiz. Son olarak şöyle faiz indiriminin endekse, bankacılık endeksine nasıl yansıyacağını konuştuk ama ben aslında biraz fonlara da değinmek istiyorum. Sizce bu faiz indirimi olursa, yani bu karar gelirse e, para piyasası fonlarından çıkış hızlanır mı? E, para piyasası fonlarının gelirinde bir düşüş olur mu? Olursa da yatırımcılar hangi enstrümanlara yönelmeli sizce?
Vallahi şu anda para piyasası fonları hala, e, cazibesini koruyor. E, yani, e, şeye baktığımızda, e, işte, e, getirilerine baktığımızda para piyasası fonumuzun getirisi gerçekten, e, çok iyi son bir senedir baktığımızda. E, diğer fonlarımızın da getirileri iyi. Katılım fonumuz var, altın fonumuz var, para piyasası fonumuz var. E, Pardus olarak, e, bu, e, iki bin yirmi dördü ve iki bin yirmi beşi çok iyi geçirdiğimiz bir yıl olduğunu, e, düşünüyorum. E, diğer, e, bo-, borçlanma araçları, e, fonlarımızdaki getiriler, e, gayet iyi. Sel, istatistiksel arbitraj fonlarımızın getirisinin, e, işte son bir aya baktığımda yüzde beş nokta sekiz, e, işte fon sepeti fonumuz beş nokta iki, altın fonumuz yüzde dört buçuk. E, Para piyasası fonumuz A C dört, yüzde dördün üstü, yüzde dört nokta ikilik bir getiri. E, bütün seneye baktığımızda zaten böyle son üç ay yüzde on iki, altı aylıkta yüzde yirmi dörtlük bir, e, getirisi var. Birinci borçlanma araçlarının. Para piyasası fonumuzun yüzde dört, yüzde on üç, üç aylıkta, altı aylıkta yüzde otuzluk bir getirisi var. Dolayısıyla şimdi Merkez Bankası faizi arttırdı diye bir anda para piyasasından bir boşalma olacağını düşünmüyorum. Hani biraz önce konuştuğumuz gibi, e, bunun etkisini ancak mevduat faizlerinin, e, belirgin bir şekilde düşmeye başladığı dönemde görebiliriz. E, yoksa yani burada bir puan işte mevduat faizlerine ne kadar etkisi olacak? Kaç puan etkisi olacak? Bu puan oradaki çözülmeye yetecek mi? E, dolayısıyla hani bu soruların cevabını birinci çeyrekten sonra daha rahat veririz ama şu anda bu faiz indiriminin para piyasasındaki fonlardan çıkışa neden olacak bir durumu olduğunu hiç düşünmüyorum. E, dolayısıyla, e, en azından ilk altı ay daha, e, özellikle birinci çeyrek kemik bir yapı hala orada kalacak. Buradan ben çok çözülme beklemiyorum. Dolayısıyla burada yatırımcılar bu fonlarımızı değerlendirebilirler. Yavaş yavaş geçiş yapabilirler hisse senetlerine ya da diğer fonlarımıza diyeyim.
Mustafa Bey, çok teşekkür ediyoruz. Bize ayrılan sürenin bugünlük sonuna geldik. Ben izleyicilerimize de teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere diyelim o zaman bir sonraki yayında.
Ben de teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere. Bol kazançlar arkadaşlar.
Hoşça kalın.